Amerika Başkanı Donald Trump, Çin merkezli sosyal medya platformu TikTok'un Amerikan operasyonlarının bir Amerikalı yatırımcı konsorsiyumuna devredilmesinin önünü açan kararnameyi imzaladı. Kararın ardından New York'ta İsrail yanlısı Amerikalı sosyal medya fenomenleriyle bir araya gelen İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, TikTok'un satın alınmasının İsrail açısından hayati önemde olduğunu söyledi. Netanyahu, sosyal medyayı İsrail'in yeni silahı olarak nitelendirdi. New York'taki İsrail Başkonsolosluğu'nda gerçekleşen toplantıda konuşan Netanyahu, "İçinde bulunduğumuz savaş alanlarına uygun silahlarla mücadele etmeliyiz ve en önemlileri de sosyal medyada" ifadelerini kullandı. Sosyal medyanın özellikle Gazze şeridindeki savaş nedeniyle İsrail'in Amerika'da zedelenen imajını düzeltmek için kritik bir araç olduğunu vurguladı. Netanyahu, çoğunluğu İsrail yanlısı iş insanlarına ait şirketlerden oluşan bir konsorsiyumun TikTok'un Amerikan operasyonlarını satın almasını şu anda devam eden en önemli satın alma olarak nitelendirdi. Trump, imzaladığı kararname kapsamında TikTok'un Amerika'daki operasyonlarının Oracle, Michael Dell ve Rupert Murdoch'ın da aralarında bulunduğu bir yatırımcı grubuna devredileceğini açıkladı. Murdoch ailesi, Amerika'da İsrail yanlısı yayın politikasıyla bilinen Fox News ve New York Post'un sahibi. Michael Dell ise uzun süredir İsrail'e destek veren bir iş insanı olarak tanınıyor. Çin merkezli TikTok, Gazze'deki saldırıları gösteren ve Filistin yanlısı içerikleri öne çıkaran videolar nedeniyle Amerika'da İsrail yanlısı siyasetçilerden yoğun eleştiri almıştı. Bu içeriklerin özellikle genç Amerikalıların görüşlerini etkilediği düşünülüyor. Netanyahu ayrıca X platformuna da değinerek "Elon Musk'la konuşmalıyız, o bir düşman değil bir dost" dedi. İsrail Başbakanı, TikTok ve X üzerinde nüfus sahibi olunması durumunda İsrail'in çok şey kazanacağını ifade etti. Netanyahu'nun açıklamaları İsrail'in Gazze'deki saldırıları nedeniyle artan uluslararası tepkiler ve diplomatik izolasyonla karşı karşıya kaldığı bir dönemde geldi.